Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Necmettin Çalışkan, Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında imzalanan anlaşmalara değinerek siz hangi kirli pazarlıklar neticesinde bu anlaşmalara imza attınız diye sordu. Necmettin Çalışkan yapılan anlaşmaların arka planına dikkat çekerken AK Parti hükümetleri tarafından Birleşik Arap Emirlikleri yöneticisinin şeytanın başı ilan edildiğini ve İçişleri Bakanı tarafından FETÖ'nün finansörü olduklarının vurgulandığını hatırlattı. Anlaşmanın arka planında nelerin vaat edildiğinin önemli olduğuna dikkat çeken Çalışkan, AK Parti'nin merhum Necmettin Erbakan'ın sözlerinin yirmi yıldır hatırlamayıp işlerine gelen bölümlerin cımbızla aldıklarını söyledi.
Şimdi bugün ne oldu da bu adamla birdenbire sarmaş dolaş oldunuz? Siz hangi kirli pazarlıklar neticesinde bu anlaşmalara imza attınız?
Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Necmettin Çalışkan, Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında imzalanan anlaşmalara değinerek siz hangi kirli pazarlıklar neticesinde bu anlaşmalara imza attınız sorusunu yöneltti. Necmettin Çalışkan, yapılan anlaşmaların arka planına dikkat çekerken, AK Parti hükümetleri tarafından Birleşik Arap Emirlikleri yöneticisinin şeytanın başı ilan edildiğini ve İçişleri Bakanı tarafından FETÖ'nün finansörü olduklarının vurgulandığını hatırlattı.
Bakın bu Birleşik Arap Emirlikleri yöneticisi şeytanın başıydı. Böyle söylediğiniz hakikaten de doğruluk payı vardı. Çünkü Mısır'da Müslüman kardeşlere karşı Sisi darbesini destekleyen, finanse eden bu adamdı. Ülkemizde on beş Temmuz hain darbe girişimini destekleyen bu adamdı. Bunu İçişleri Bakanı bizzat ağzıyla söyledi. Biz
Anlaşmanın arka planında nelerin vaat edildiğinin önemli olduğuna dikkat çeken Çalışkan, AK Parti'nin merhum Necmettin Erbakan'ın sözlerinin yirmi yıldır hatırlamayıp işlerine gelen bölümleri cımbızla aldıklarını söyledi.
en çok merak ettiğimiz bu anlaşmanın arka planı. Gerçekten Müslüman kardeşlere ihanet ederek, onları sınır dışı ederek mi anlaştınız? Gerçekten onların yayın organlarını mühürlemeniz sırf bunlara verilmiş bir sözün neticesi miydi? Bugün Erbakan'ın krizle ilgili sözlerini hatırlayanların aslında Erbakan'ın çok daha fazla sözleri var. Bunları da hatırlaması gerekirdi. Siz şimdi yirmi yıl boyunca Erbakan'ın bütün söylediklerini kenara bırakıp sadece işinize gelen bölümü cımbızla alırsanız hakkaniyetli davranmış olmazsınız, dürüst olmazsınız.
Şimdi bugün ne oldu da bu adamla birdenbire sarmaş dolaş oldunuz? Siz hangi kirli pazarlıklar neticesinde bu anlaşmalara imza attınız? Bakın bu Birleşik Arap Emirlikleri yöneticisi şeytanın başıydı. Böyle söylediğiniz hakikaten de doğruluk payı vardı. Çünkü Mısır'da Müslüman kardeşlere karşı Sisi darbesini destekleyen, finanse eden bu adamdı. Ülkemizde on beş Temmuz hain darbe girişimini destekleyen bu adamdı. Bunu İçişleri Bakanı bizzat ağzıyla söyledi. Bizim en çok merak ettiğimiz bu anlaşmanın arka planı. Gerçekten Müslüman kardeşlere ihanet ederek, onları sınır dışı ederek mi anlaştınız? Gerçekten onların yayın organlarını mühürlemeniz sırf bunlara verilmiş bir sözün neticesi miydi? Bugün Erbakan'ın krizle ilgili sözlerini hatırlayanların aslında Erbakan'ın çok daha fazla sözleri var. Bunları da hatırlaması gerekirdi. Siz şimdi yirmi yıl boyunca Erbakan'ın bütün söylediklerini kenara bırakıp sadece işinize gelen bölümü cımbızla alırsanız hakkaniyetli davranmış olmazsınız, dürüst olmazsınız.